Messenger üzerinden eski mesajları geri yükleyebilir miyim sorusuna bu videoda yanıt bulmaya çalışacağız. İnternette silinen Messenger sohbetlerinizi geri getirmek için birçok program bulunmakta. Ancak bu programlar ne kadar doğru, ne kadar güvenilir kimse bilemez. Çünkü bu programlar sizin telefonunuza zararlı yazılımlar bulaştırma ihtimali vardır. Messenger'ın ise şu an kullanıcılara sunduğu böyle bir özellik maalesef yok. Ama arşivlediğiniz konuşmalar bunun dışında. Çünkü arşivlediğiniz konuşmaları geri getirmeniz mümkündür. Arşivlediğiniz konuşmaları geri getirmek için ilk önce Facebook hesabınıza giriş yapıp daha sonra mesaj kutusuna girip arşivlenen mesajlar bölümünde yer alan mesajları seçip arşivden çıkart seçeneğine tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemi telefonunuzdan Messenger uygulamasını sıfırlayıp girmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.